Zamanın perdesi henüz aralanmamışken karanlığın ortasında ilk ışığı görenler onlardı. Elfler, Eru'nun şarkısının yankısıyla uyanan ilk halk. Gözlerini açtıklarında gökyüzü yalnızca yıldızlarla doluydu. Güneş henüz doğmamıştı. O an sonsuz yaşamın da başlangıcıydı. Onlar ışığın çocuklarıydı. Karanlığa karşı ilk umut kıvılcımı. Yıldızların altında uzun yıllar yaşadılar. Fakat içlerinde bir çağrı yankılandı. Valar'ın sesi, ışığın diyarına davet eden bir şarkı. Kimileri o sesi izledi, denizleri aşarak Aman'a, ölümsüz topraklara gitti. Kimileri ise Orta Dünya'da kaldı. Ormanları, dağları ve nehirleri kendi yurdu bildi. Böylece elf ırkı ikiye ayrıldı. Işığı görenler ve göremeyenler. Çağlar ilerledikçe elfler güzelliğin ve bilgeliğin sanatkarı oldular. Lothlórien'in altın yaprakları arasında sessizlik bir dua gibiydi. Rivendell'in sularında akan bilgi yüzyılların hafızasıydı ve Lindon'un kıyılarında denizlerin kokusu bile kadim şarkılar taşırdı. Her bir krallık bir yıldızın yeryüzüne düşmüş parıltısıydı. Elfler yalnızca sanatın değil, savaşın da ustasıydı. Kılıçları sanki bir melodinin uzantısıydı. Her darbe bir ezgi, her savunma bir dua. Onlar için savaş, nefretin değil, korumanın şarkısıydı. Fakat her çarpışma kalplerine biraz daha hüzün işledi. Çünkü ölümsüz olanlar için kayıp her zaman daha derin hissedilir. Zaman insanlar için akan bir ırmaktı. Fakat elfler için durgun bir göldü. Onlar yaşarken şehirler kuruldu. İmparatorluklar yıkıldı ama yüzlerinde tek bir çizgi bile değişmedi. Bu sessizliğin içinde Valinor'a dönme özlemi büyüdü. Çünkü her ışık altında onlar gerçek vatanlarını hatırlardı.
Ve bir gün çağların sonunda deniz rüzgarı değişti. Gemiler yeniden inşa edildi, beyaz yelkenler açıldı. Elfler Orta Dünya'dan ayrılarak batıya, sonsuz ışığın topraklarına yelken açtılar. Arkalarında şarkılar, taşlara kazınmış runeler ve insanların kalplerinde yankılanan bir hatıra bıraktılar. Çünkü onlar dünyanın başlangıcını bilen son halktı. Elflerin zamanı geçti. Ama yıldızlar hala onların isimlerini fısıldıyor. Rüzgar, kadim dillerde onların şarkılarını taşır. Ve geceleri göğe baktığında bir yıldızın sana göz kırptığını hissedersen, bil ki bir elfin hatırası oradadır. Çünkü onlar dünyanın kalbinde hiç sönmeyen ışıklardır.